Sevgilerimiz. Oldu da aramızda. Kendisine bir alkış alalım. Yana omuz omuza geçmesi için tüm hazırlıklarını tamamladı ve Ramazan başından beri zengin Osman Gazi, Kestel, Gürsu ve Hacivat'ta iftara yetişemeyen o saatte dışarı dağıtılıyor. Ramazan ayı boyunca da Bursa merkez ve tüm ilçelerimizdeki olacak. Yan yana, omuz omuza, gönül gönüle oruç açmak ve hep birlikte gülümsemek için tüm vatandaşlar belirttiğimiz gibi yurt dışında oldukları için katılamadılar ama başkan vekillerimizin nezdinde sizlere sevgi ve saygılarını, selamlarını iletiyorlar. Tüm ülkemize, İslam alemine hayırlı uğurlu olsun, bereket, bolluk, huzur getirsin diyoruz. Başkanı Sayın Hakan Durgut da aramızda, genç başkanımız ve e, selamlama konuşmasını yapacak iftar sonrası. Selamlama konuşmasını yapacak. Yine Başkan Vekilimiz Sayın Mehmet Aydın Saldız da burada sizlerle selamlaşıyor. Bu soğuk havaya rağmen burada olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz değerli Orhan. Bolluk, bereket, huzur getirsin. Allah tutulan oruçları ve edilen duaları kabul etsin diyoruz. Ve son saniyeler.
Namazlarını, okumuş olduğumuz mukabeleleri ve kabullerin en güzeliyle kabul eyle. Uzaktan yakından davetimize icabet edip soframızı payların fethi, şerlerin defi, bilhassa Allah rızası için. El Fatiha.
Mübarek Ramazan ayının bu güzel akşamında birlik ve beraber, beraberlik soframızda sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Ramazan ayı paylaşmanın, dayanışmanın ve kardeşliğin en güzel şekilde yaşandığı müstesna bir zamandır. Bugün burada bu iftar yemeğinde sadece buluşma değil, aynı zamanda gönüllerimizi birleştiriyor, dostluklarımızı pekiştiriyoruz. Sofralarımıza bereket, dualarımıza kabuliyet diliyor. Bu manevi atmosferin hepimizi kuşatmasını gönülden temenni ediyoruz. Bu organizasyona katkı sağlayan başta Büyükşehir Başkanımıza, Belediye Başkanımıza ve emeği geçen tüm gönüllülerimize ve katılımınızla bu akşamı onurlandıran siz değerli misafirlerimize, hemşehrilerimize en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Ramazan'ın getirdiği huzur ve bereketin hanelerinize ve gönüllerinize daim olmasını diliyor. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Ettiğiniz dualar, tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Sağ olun, var olun.